Arkadaşlar çok pardon. Bütün video çektiklerim maalesef yapamamışım. Kaydedememişim. Sesi yapamamışım arkadaşlar. Yanlışlıkla sis bombası attım. Neyse ne kadar işe yarıyor diye bakacağız. Bayağı da işe yarıyormuş. Kendi tuzağımı kendim yakalandım ya. Ben bir şey demiyorum daha. Ananı iki tane attım. Arkadaşlar devam ediyorum. İşim çıkmıştı da. Abu ben ayvayı yedim dedim. Dedim. Ben dedim işte arkadaşlar. Ben öldürdüm bile. Nerede? Öldü. Oradan çıkıyorlar ya. Burayı tam. Ama oradan çıkabiliyorlarmış. Oraya bakarken oradan çıktılar. Çok yanlış isabet ettim. Nerede? He. Öleceğim öleceğim. Şimdi bulayım da ben onu. Mermiyi de doldurayım da bitmesin savaşın ortasında. Yendik vallahi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bye. Bye. Yine ben Sarı Öğre birincisiyim. Bay bay.